Herkese selam değerli dostlarım. Yaklaşık 8 veya 9 gündür video çekemedim, kusura bakmayınız. Hem Wi-Fi bağlantım olmadığı için hem de başka sebeplerden dolayı evde değildim. Şöyle ufak bir tatil yaptık. Zaten havalar da çok sıcaktı orada. Yani inanılmaz sıcak, nem derken insanın pek çalışası da gelmiyor açık konuşmak <laughs> gerekirse. Şükür kavuşturana diyelim. Kısa bir ara vermek zorunda kaldık ama güzel gelişmeler oldu. Önce katıl üyeliği ile ilgili bilgi vermek istiyorum. Bu çok soruluyor. Katıl üyesi olduğunuzda benim günlük olarak neyi alıp neyi sattığımın bilgisini görebiliyorsunuz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Sadece ben diyorum ki şu gün bunu aldım, bugün bunu sattım falan gibi söylüyorum. Hatta bu videonun açıklamalar kısmına Mayıs ve Haziran ayında ne kadar kazanmışım onun bilgisini koyacağım. Merak edenler oraya bakabilir. İkinci güzel gelişme ise bir ay kadar önce Amerikan borsasında temettü yatırımına uygun hisseler hangileri olabilir şeklinde bir video yayınlamıştım. Şu video. Bu videomda bahsetmiş olduğum 3 tane hissenin kazançlarını, bir aylık kazançlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunlar aynı zamanda düzenli döviz bazlı temettü ödeyen şirketlerdir. Bugün hani bir bankaya bir döviz mevduat hesabı açtırsanız aylık size kazandıracağı %0,4 ya vardır ya yoktur. Ama o bahsetmiş olduğum hisseler bize aylık ne kadar kazandırmış bir bakalım. En düşük kazandıran BEN hissesi ayda %0,5 artış göstermiş. Kaldı ki bu 3 ayda bir düzenli temettü ödeyen bir şirket. Onu da hatırlatayım. S hissesi var. Bir ayda %3,1 oranında artmış. Dolar bazlı. Çok güzel bir kazanç. Son olarak da CINF hissesinden bahsetmiştim. O da bir ayda dolar bazlı %1 getiri sağlamış. Daha ne yapalım dostlarım yani <laughs> her şeyi hazırlıyorum. Sadece sizin yapacağınız işte kaşığı yemeğe daldırıp lokmayı ağzınıza atmak, çiğnemek, yutmak yani. <laughs> Neyse çok boş boş konuştuk, çok çene çaldık. Ben sevmiyorum lafı uzatmayı. Videolarım ortalama 10 dakika falan biliyorsunuz. Daha fazla uzatmak pek hoşuma gitmiyor. Ben öyle hani oradan bunu anlatayım, şuradan bunu anlatayım şeklinde lafı uzatmayalım diyorum ve çoğu kişi bahsetti, televizyonlarda konuşuldu ama bunu bir de benden dinleyin lütfen. Niye benden dinleyin?
Onu da söyleyeceğim. Gayrimenkul sertifikası diye bir şey çıktı. Ve bana bunu soruyorsunuz. Ben de buradan cevap vermek istedim. Genel bir cevap vermek istedim. Gayrimenkul sertifikası alalım mı? Bundan bize hayır gelir mi? Mutlaka alın diyenler var. Yok, zinhar yanına bile yaklaşmayın diyenler olmuş. Özellikle insanlar şu hatayı yapıyorlar. Para konusunda. Siyasi görüşlerine göre parayı yorumluyorlar. Bu çok büyük bir hatadır. Bakınız, paranın dini, dili, siyaseti, cinsiyeti, bunların hiçbirisi yoktur. Para paradır ve siz eğer parayı konuşuyorsanız mutlaka kendi kişisel düşüncelerinizi arka plana atmanız gerekiyor. Mutlaka tarafsız olmalısınız. Para insanların en hassas, en can alıcı noktasıdır. Bu parayı kazanmak için akşama kadar çalışıyorsunuz değil mi? Emek sarf ediyorsunuz. O yüzden hani bir videom vardı ya benim. Biz bu alımları yaparken gazoz kapağı vermiyoruz. Para veriyoruz, para diye. Yani hiç kimsenin sizin ekmeğinizle oynama hakkı yok. Şimdi buna benzer başka sorular da geliyor. Örneğin evim sistemlerine girip ev alayım mı? Bireysel emeklilik yaptırayım mı? Değil mi? Bunları kötüleyenler var. Bir de aa çok iyi alkışlayanlar var. Şimdi ben de bunların hepsine burada bir genel cevap vereyim. Evim sistemleri, bireysel emeklilik, gayrimenkul sertifikası vesaire. Yani hem evet diyorum hem hayır diyorum. Şöyle anlatacağım. Şimdi sen diyorsun ki ben bu gayrimenkul sertifikasından her ay 5.000 liralık ya da 10.000 liralık alım yapayım mı yapmayayım mı diyorsun. Bana bunu soruyorsun. Ya da bireysel emeklilik sistemine her ay 5.000 lira atayım mı? Atmayayım mı? Ben de sana şunu soruyorum. Bu parayı, bu 5.000 lira ya da 10.000 lirayı sen gayrimenkul sertifikası almayacaksan ne alacaksın? Bana onu söyler misin? Abi altın alacağım, gümüş alacağım. Tamam. Altın ya da gümüş alacaksın. Peki. Akabinde şu soruyu sana sormak istiyorum. 3-4 sene boyunca sen bu altını düzenli olarak aldın. Ve bu altın birikimi sonucunda nihai hedefin nedir? Nihai hedefin ev sahibi olmak mıdır? Yani en azından o birikimle bunu bir mortgage peşinatı haline getirip konut kredisi kullanarak ev sahibi mi olacaksın? O zaman zaten aynı kapıya çıkıyor. Senin gayrimenkul sertifikası almana gerek yok. Çünkü zaten bilinçli bir yatırımcısın. Zaten işi çözmüşsün. Bir hedefin var. Ama Sen bana bu soruyu soruyorsan, abi sen gayrimenkul sertifikası alacak mısın? Evet alacağım. Ama benim alma nedenim, ben burada ekonomiyle ilgili bir YouTube kanalının sahibiyim ve bu işin içine girmem gerekiyor. Bu sertifikadan alım yapmam gerekiyor ki size de doğru bilgiler aktarabileyim. Ben bu sertifikadan almazsam bununla ilgili hiçbir haberi izlemem ve size bilgi veremem. Benim elimin, kolumun, tamam mı, her yere <laughs> böyle böyle girmesi lazım. Zaten ben böyle bir yatırımcıyım. Her tür ıvıra zıvıra yatırım yapıyorum. Böylece çeşitliliği artırıp riski düşürüyorum ve bunları da burada size anlatma imkanım oluyor. Ama sen adama şunu dersen, alma bu gayrimenkul sertifikası nedir, milleti dolandırıyorlar. Yani böyle bir yaklaşımı doğru bulmuyorum. 4 Ağustos tarihinde ben alım emrimi gireceğim ve sonrasında da düzenli alımlarla devam edeceğim. 4 sene boyunca alım yapacağım düzenli olarak ve belki ev alamasam bile bu işin karından faydalanacağım. Benim hedefim 1+1 evdir. Her zaman olduğu gibi. 4 sene sonra belki o 1+1 evin sahibi olamayacağım ama o evin sadece mutfağına sahip olacağım. Sadece banyosuna sahip olacağım. Belki %20'lik bir kısmına sahip olacağım. Ya da %25'lik bir kısmına. Yani sen bu tip yatırımlara 1000 lira bile ayırmayıp 2-3 kez öğle yemeği yesen o 1000 lira biter zaten. O parayı öğle yemeğinde harcayacaksan, tamam mı? Bu tip insanları, yani parasını çarçur eden insanları yatırıma bir şekilde teşvik etmemiz gerekiyor. Bakınız, en kötü yatırım bile yatırım yapmamaktan iyidir. Hani diyorum ya, mevduat işte çok kötü bir yatırım. Ya da dolar almayın diyorum ya, onu bile alsan parayı yemenden daha iyi. En azından bir şekilde paranı büyütüyorsun. Bugün o 10 bin lirayla bir tatile gitsen 3 günde parayı bitirirsin. Anlatabiliyor muyum? Yani insanların cesaretini kırmamak gerekiyor. Bugün açık konuşalım, hiç kimse tak diye cebinden çıkarıp en ucuz 1 milyon liralık daireyi bile alamaz. Özellikle bu kanalın takipçileri zaten hani parası az olan insanlar, küçük yatırımcılar. Ama gayrimenkul sertifikası alarak sana bir yatırım yapma arzusu gelir. Dersin ki bak oluyormuş, bak paramı büyüttüm. Evi alamasam bile bunlar insanları yatırıma teşvik etme hususunda bir kamçıdır. Ben bunları insanları kamçılayan, çünkü yarış atlarını da hızlı koşsunlar diye kamçılarlar ya. Bir destek, bir güç olarak görüyorum. İmkanın varsa git başka türlü ev al. Ona karışmam. Tabii ki fiziki olarak Bir evi almak daha farklı. Gerçi burada da çok uğraşırsan fiziki olarak evi alabilirsin ama zor yani. Buradan ev almak bizim gibi küçük yatırımcılar için çok zor. Bizim hedefimiz işte evin %5, %10, %20 o kısmını almak olmalı 4 sene içerisinde. Ben yapmayın demiyorum, almayın demiyorum ama illa yapın da demiyorum. Yani <laughs> anlattım sanırım, anlaşıldı. Önümüzdeki dönemde zaten konut fiyatları artacak. Bunu herkes konuşuyor. Ya da şu yapılabilir. Bu yatırıma girersin, tamam mı? Belli bir peşinat birikim yaparsın. Bozdurursun. İşte bankadan krediyle konut alabilirsin. Yani arkasında sonuçta devlet var. Batma riski yok. Ama sen diyorsan ki ben altın mı alayım, bu sertifikadan mı alayım diyorsan, şimdi ikisi biraz farklı şeyler, farklı konular. İkisini karşılaştırmak biraz yanlış olur. Ondan sonraki hedefin ne? O önemli. Burada beğenmediğim bir husus var. O da bu projenin İstanbul'da yapılıyor oluşu. Zaten çok kalabalık olan bir şehri daha da kalabalık hale getirmek yerine orta ölçekli bir Anadolu şehrinde aynı proje yapılsa bence daha iyi olurdu. Fiyat olarak da daha uygun olabilirdi. Her şeyi İstanbul'a yıkmak bana çok anlamsız geliyor. Kaldı ki işte Allah korusun deprem tehlikesinden falan bahsediliyor. Bu bence projenin olumsuz yönüdür. Ama orada yapılmış artık. Yani biz karar mekanizması değiliz. Biz işte ne koparırsak kârdır. O şekilde çalışıyoruz. Anlatacaklarım bu kadardı. İnşallah işte her gün video atmaya devam edeceğim. Anlattıklarım tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Sadece sizi bilgilendirme amaçlıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.